Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve evladihi ve ezvacihi ve etbaihi ve ahfadihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim gün boyunca yaptığımız ve yapacağımız bütün ziyaretlerimizi, dualarımızı, ibadetlerimizi, hayır hasenatlarımızı makbul eylesin.
Amin.
Ziyaret ettiğimiz maneviyat büyüklerinin şefaatlerine nail eylesin, manevi mekanların feyizinden feyziyab eylesin. Bu gezimizi nice nice hayırlara, bereketlere, rahmete, günahlarımıza mağfirete, vücutlarımıza sıhhat ve afiyete vesile etsin.
Amin.
Sağ ve selamet, kazasız belasız bu gezileri tamamlayıp evlerimize kavuşmayı lütfetsin.
Amin. Amin. Allah'ım
Somuncu Baba Hazretlerinin ve Bursa'mızda metfun bütün ulema evliya Allah dostlarının ve kendi geçmişlerimizin de ruhları için Allah rızası için El Fatiha me'as salavat.